Evet arkadaşlar, bugün Prag gezimizin ikinci günü. Şu anda kent meydanında bulunmaktayız. Arkamızda gördüğünüz yer Teynis Kilisesi. Gerçekten de tarih olarak mükemmel bir yer. Ee, şu anda da sokak sanatçılarının müziklerini, müziğini dinliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kilisemiz. Artı şurası da Aulis Saat Kulesi. Burası kent meydanı ve çok güzel. Gezip gelip görülmesi gereken yerlerden birisi arkadaşlar. Şimdi bir yer daha göstereceğim size. Şurada bir saat var. O saat de çok otantik bir saat. Prag'a geldiğinizde zaten buradan geçmeden gidemezsiniz. Mutlaka buraya geleceksinizdir. Bina, binaların taşları ağaç oyar gibi oymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıda. Burada çok heykel var. Bu heykeller bana bir şeyler anlatıyor ama orasına girmeyelim. Boş ver. Evet, tabii
Kalabalık bekliyor.
Kalabalık. Şu anda bu kalabalık da arkadaşlar saatin e, saat başına geldiğinde şurada gördüğünüz iskeletin çanı çalmasını bekliyor herkes. Çekim için. Saat kaç şu anda? Saate bakayım. Ee, saat başı çalıyor arkadaşlar da saat gelmiş herhalde bakayım. on iki on bir. Evet, bu saatte çok eski bir saat arkadaşlar. Görmenizi tavsiye ederim. Bu saatte bitirelim. Ben Mustafa Ünal. Kameramanımızla
Aydın Aşağı.
Tekrar şöyle etrafı çekelim. Taynis Kilisesi gerçekten çok otantik ve mükemmel gözüküyor. Yani buralara gelmeniz gerekir. Biz geç kalmışız bence. Evet. Daha erken gelmek gerekiyormuş. Ama geç oldu, güzel oldu. Avrupa gezimize devam ediyoruz. Bugün akşam Prag'dan ayrılacağız. Bugün ikinci günümüz. Yarın Münih'te olacağız inşallah. Bizi izlemeye devam edin. Sizler için çekimleri yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Tyne Kilisesi ile videoyu bitiriyorum. Saygılar.